Arkadaşlar yeni videodan herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu maç elimizde kimmy var? Jungle'dayız. Ee, kaldı, banlanmadı. Ben de alayım bari dedim. Hem videosunu çekmemiştik yeni halini. Ee, Jungle'a geçmek zorunda kaldık. Yani çünkü jungle bendeydi. Takımda da kimi alacak kimse yoktu. Ben de o yüzden hem rakibe salmamak için hem de alayım oynayayım dedim.
Seconds till the battle.
Videosunu çekeyim dedim. Orman morman bize fark etmez dedim. Kitledim arkadaşlar. Sadece tek ricam takımdan yanıma bir tank çekerseniz sıkıntı olmaz dedim. Çektiler. Beni kırmadılar. Şimdi bu skill'le atlıyormuş. Tamam, onu öğrenmiş olduk. Tam bir şerefsizsin sen ya. Ta nereye çekti görüyorsunuz değil mi buff? Aa, bayağı bir uzun süre vurabiliyoruz yani böyle, anladım.
Running away?
Kral adam dünyanın vaktini kaybettirdi bana ya. Canını yediğim bir kancanın önüne niye geçemiyorsunuz bir saattir? Vay, böyle bunların üstünden atlayabiliyor. Okey. Oh maşallah, buralara girmişler. Kim var bunların jungle'ında? Suyu. Kanka çok şöyle çalıya be. Çekmiyorsun peki.
Wonder if Eruditio has any new tech for me to play with. Uh, I mean, uh, field. Hey, a supply drop!
Ulan tank. Ya. <laughs> Ya başkan, yani baştan aşağı şu ana kadar zarardan gidiyorsun ama neyse hadi bakalım. Yapacak bir şey yok. Ya hem geri düştüm hem kancanın önüne geçmedi. Beni kollamadı orada. Geç başladım. dört değilim. E, geri düşmüşüm. İki tane çok güzel kill şansı yakalamışız. Onları da aldı. Yani kill derdi olan bir insan değilim hiçbir zaman bu oyunda ama onları alsaydım oyuna geri dönecektik.
Get back and fight!
Bu ne slow'dur arkadaş ya.
I shall change the world as I
Yürümeyi unuttum yani slow'dan.
Slain.
Öldüm.
Starlium Collapse! An enemy has been slain.
Get back and fight!
Tosbağa'ya yetişebileceğiz mi acaba ya? Biraz geç kesiyor ormanları çünkü.
Ally has been slain. The enemy has slain the turtle. Fighting Kimmy! Killing spree!
Harith burada bir yerde olabilir. Fokus atabiliriz onu.
Need assistance. Ult is not ready. Dodge this! Get back and fight!
Mavicik çıkacak. Onu bir alayım.
Starlium Collapse! You have slain an enemy. Accomplished! Only room for combat essential.
Şimdi ikinci eşya, buna konsantre alıyorlar. Neden acaba? Denemekte fayda var.
Pain is my special gift just for you. You have slain an enemy.
Güzel.
Slain the turtle.
Şu beyne gidebilir miyiz acaba?
Our turret has been destroyed. Wonder if Eruditio has any new tech for me to play with. Uh, I mean, uh, field test. Get back and fight!
Çok iyi be. Adamın sürekli fiskesi var. Zaman hızlı geçiyor demek. Ne zaman saldırsam hep fiskeyle kaçıyor yani.
Blow my blaster in your pocket. Blast off!
Ama bu zıplama olayı bayağı iyiymiş. Bayağı da bozuk. Aşırı uzağa zıplıyor.
Through courage and strength, we make the impossible possible! You destroyed a turret! Has been slain. An enemy has been slain. Hey, a supply drop! You destroyed a turret. I won't accept anything short of absolute victory!
Tigreal'in yeri güzel ama orada elemanı tuttular. Çok iyisin.
Get back and fight!
Gelin kankiler, hemen Lord'a çökelim. Ha, konsantre çok sağlam can dolduruyor ha. Canıma baksanıza. Ne güzel doluyor.
Bu arada arkadaşlar videoya hala beğeni atmadıysanız, eğer de videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Kanala da abone olmadığınızın farkına şu an vardınız ve abone ol tuşuna basarak da hem videolardan haberdar olabilirsiniz hem de bana ufak bir destek vermiş olursunuz. Teşekkürler. Şimdi rakip takım biraz tanki. Şunu bir çekelim. Aslında çok da tanki değillermiş ya. Şunu çekelim.
Running away? You disappoint me. My unit's always complaining about being left behind. Maybe I should go easy on the thrusters.
Güzel.
Get back and fight!
Üf, neredeyse çekiyordu ha.
Whoa, I'm a genius!
Oğlum lan tam suyuya niyetlendim. Bizimkiler orada fightlamış.
Get back and fight! I won't accept anything short of absolute victory!
Çok iyi. Yakınlarda bir yerde olabilir suyu.
Fear nothing!
Çok iyi.
Get back and fight! Ally slain Lord. Our turret is under attack. Requesting new strike coordinates. Fighting Kimmy!
Oha lan, kimde kaldı o? Şeyde kalmış, Gord'da kalmış.
Starlium Collapse!
Şu suyu bir keselim ya. Çok fazla sınırlarını zorluyor bu çocuk.
Launch attack!
Büyük ihtimalle base attı o. Buradan gidelim.
Wonder if Eruditio has any new tech for me to play.
Gelirse şuradan şöyle gelebilir.
Field test. Get back and fight! Through courage and strength, we make the impossible possible! Battle spell?
Bak ya, adama bak sen nerelerde geziyor.
Complaining about being left behind. Maybe I should go easy on the thrusters. Running away? You disappoint me. An enemy has
Çok iyi. Iritelimiz de gayet iyi.
My greatest accomplishment? Making Papa proud, of course.
Ah lan, ultim bozuldu ya. Vallahi pikleri defans olarak iyi. Biz bu oyunu Lordsuz zor bitiririz. Sedit var, Gord var, Bane var.
I'll, uh, let my blaster do the talking. Get back and fight! The bold fear ally has been slain.
Fiske mi attı acaba Franco?
Legendary!
My greatest accomplishment, Starlium Collapse!
Adamlar bizim lordumuzu ciddiye almıyor ki. Lord'u hemen veriyoruz çünkü.
What a weakling.
Bekliyoruz. Bak Suyo yine gidecek oraya. Önden canını azaltmaya çalışacak.
Get back and fight! Whoa, I'm a genius! An enemy has been slain. Team destroyed a turret.
Kankalar gene lordu sattık ya.
Through courage and strength, we make the impossible possible. Team destroyed a turret. Legendary!
Nice. Güzel. Kimmy çok güçlü olmuş bu arada arkadaşlar. Ben bence banlayın yani. Karşınıza geleceğine hiç gelmesin. Birinci skill'i inanılmaz kaçış potansiyeline sahip. Duvarların üstünden atlıyor, fiske mesafesinde gidiyor. E bir de bunu altında veya midde bir yerlerde oynayanlar fiske de giriyor veya saf da giriyor. Kolay yakalanmıyor. E bir de sürekli hasarı var ya, iyi bir hasar attığı için zaten güçlü. Bir de ekstra olarak iki tane C C getirmişler Hero'ya. Biri ultisinde, biri ikinci skillinde. Sabitleyici. İnanılmaz güçlü olmuş yani. Muhtemelen ilerleyen zamanlarda hasar nerf'ü gelir. Ama şu an için bence banlayın arkadaşlar. Buna bir maç daha ekleyeyim. Bir sonraki maçta görüşürüz. Arkadaşlar ikinci maçtan tekrardan selamlar. Y S S oynuyorum. E, piklerimiz güzel oldu. Ben de çektim yani. Önüme bu geldi. Düşünmedim yani ne alsam diye. Y S S ile Ling veya Hayabusa ilk aklıma gelenler oluyor genelde jungle'da. Hem zaten ikinci maçlara biliyorsunuz belli başlı hero'ları çekiyorum. Genelde main'lerimi veya meta hero'larını çekiyorum ki kafa rahat olsun. İlk maçlarda aktif oynamadığımız veya meta dışı veya challenge serilerinden çekiyoruz. Böyle ikisi bir arada güzel kaynıyor.
I go wherever the wind takes
Seri seri döneceğiz buraları. Önce bir yeşili alıyoruz.
me. Our victory will be decisive.
Normalde Akdeniz'i çok seviyorum ama ne zaman Akdeniz'e gidip çarp atsam orada onu almaya çalışsam sonrasında ormanın basılıyor.
True warrior never backs down from a fight.
O yüzden artık gitmemeye karar verdim. Onun yerine buraları alıyorum.
Stay loyal. Stay humble.
Oğlum yazık lan size, adam tek başına ağzınıza vurdu diyecektim.
A good army should be flexible, like water.
Okey. Nice. dört olabilseydim iyi olacaktı. dört olamadık.
Launch attack! First blood. You have slain an enemy.
Gayet iyi.
Request backup. On my way.
My reputation is built on bravery and loyalty.
Kral adamları sokmazsanız güzel olur.
Ally has been slain.
Güzel.
Ally has slain the turtle. Ally has been slain.
If you can predict the enemy's move, you won't need to beat them.
Blue kesmez onu diyecektim. Kesiyormuştu.
Only by facing the enemy can one know his true self.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Duty, honor, and homeland.
Killing spree.
A good army should be flexible, like water.
Launch attack.
A true warrior never backs down from a fight.
Güzel.
I go wherever the wind takes me.
Joy niye sürekli burada oğlum? Bu Joy ne alaka lan?
Stay loyal.
Stay humble.
Your team destroyed a turret.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Mega kill.
If you can predict the enemy's moves, you won't be defeated.
Bizimkiler üste gidiyor. Tosbağa mantıklı olur mu acaba?
Attack the turtle. An enemy has been slain.
Only by facing the enemy can one know his true self.
Ally has been unstoppable.
Our victory will be decisive.
Alıyorum, sıkıntı yok.
An ally has slain the turtle.
Vurmayalım da adam ölmesin. Dur kral.
Monster kill.
Sen öldün oğlum.
Your team destroyed a turret.
Ya inanıyor bir de kaçacağına ha.
Is not ready.
Neyse ne diyeyim.
An enemy has been slain. Well, launch attack.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Request backup. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Launch attack.
Tam keser bizimkiler onu.
Facing the enemy, one know his true self.
An enemy has been slain.
Vurun oğlum, yırtın şunları. Hop, atamadı beni, sıkıntı yok. Vurmazsanız sevineceğim baylar.
Killing spree. An enemy has been slain.
Our victory will be decisive!
Our turret has been destroyed. Ally has been slain. An ally has slain the turtle.
Oğlum sen ölmeyeceğini falan mı düşünüyorsun?
Mega kill. Double kill. Legendary.
Üf be kardeşim be. Üf, ne uğraştırdın bizi be.
Monster kill.
Duty, honor, and hope.
Tam bir sapık hero'su şu Gloo. Sapından başkası oynamaz zaten onu oğlum.
A good army should be flexible, like water.
Legendary.
If you can predict the enemy's moves, you won't be defeated.
La takılı kaldı ana, bak hiçbir şey basmıyorum ha. Nasıl oldu o?
A warrior never backs down from a fight.
An enemy your team destroyed a turret.
Kanks. Lord çıkacak. otuz saniye, yirmi sekiz saniye.
Double kill.
Şunu araya alalım. Dana gibi keselim gel.
Stay loyal. Stay.
Legendary.
Parmak attın ha. Ulan içeri girerdim de skill yoktu bak.
I go wherever the wind takes me.
Your team destroyed a turret. Gather up the Lord. We're ahead in gold.
<laughs>
Attack the Lord. Attack the Lord.
Tabii ki de.
Only by facing the enemy will one know his true self.
An enemy has been slain. Game.
E, güzel, bizimkiler de Lord'u almış.
A good army should be flexible, like water.
If you can predict the enemy's moves, you won't be defeated.
Bana girmesin, bana girmesin. Şey çalıştı, canavar çalıştı.
Duty, honor, and homeland. A true warrior never backs down from a fight. Our victory will be decisive.
Mega kill!
I go wherever the wind takes me.
Launch attack! Destroy the turret. Enemy has been slain. Legendary!
Nice, bitti maç. Gene kavurduk ortalığı ya.
Victory!
on iki sıfır on oynamışız. Gayet güzel hocam. Hasarımız yüzde otuz beş. Herkesin eliciğine kolucuğuna sağlık. Güzel maçtı arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.